Herkese merhaba. Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir değerli metallere bakacağız. Fakat çok sık aldığım bir soru var. Bu platini nereden alacağız sorusu. Şimdi bu kanalı açtığımdan bu yana pek çok kurumdan sponsorluk teklifi aldım. Fakat bunların hiçbirini kabul etmedim. Çünkü bunun ben etik olduğunu düşünmüyorum. Bu düşüncemden dolayı da burada sizlere şuradan platin alabilirsiniz gibi bir tavsiyede de bulunmayacağım. Bunun için Google'a platin nereden alınır yazarak aslında pek çok kuruma ulaşabilirsiniz. Burada da size tavsiyem SPK.gov.tr web sitesine girerek hesap açmayı planladığınız kurumun SPK tarafından denetlenip denetlenmediğine dikkat edin. Özellikle yurt dışı forex firmalarında hesap açmaya kalktığınızda çok tatsız durumlarla karşılaşabilirsiniz. Örneğin benim çalıştığım yurt dışı firmalarından bir tanesiyle ilgili Türk yargısında yasa dışı kumar sitesi olarak bir karar alınmış durumda. Dolayısıyla ben o firmadan para çekmek durumunda kaldığımda yasa dışı kumar oynamış gibi bir muameleye maruz kalacağım Türkiye'de. Oysa bu firmaya baktığımız zaman da dünyadaki en büyük firmalardan bir tanesi, İngiltere merkezli bir firma. Size bu firmanın boyutunu şöyle anlatmaya çalışayım. Formula 1'de McLaren takımının sponsoru olan bir firma. Ancak ülkemizde yasa dışı kumar sitesi olarak bir karar çıkmış, yapacak bir şey yok. Dolayısıyla bu tür tatsız durumlarla karşılaşmamak için mutlaka SPK denetiminde olan kurumlarda hesap açmanızı tavsiye ederim. Bunun için de SPK.gov.tr web sitesini kullanabilirsiniz. Burada bir konuyla da ilgili gene bilgi vermek istiyorum. Bu katıl bölümündeki üyelikleri geçtiğimiz gün tamamını iptal ettim. Burada yeni bir düzenlemeye gitmem gerekiyordu. YouTube'un altyapısından dolayı da öncelikle mevcut olanları bir iptal etmem gerekti. Önümüzdeki süreçte bu katılla ilgili daha detaylı çalışmalar yapmak istiyorum. O yüzden de paketlerde yeni bir düzenlemeye gittim. Bununla ilgili de gene katıl bölümünde herkesin ulaşabileceği bir açıklayıcı videoda hazırlayacağım bugün. Akşam saatlerinde bir kontrol ederseniz daha da netleşmiş olacak konu. Üyelikleri iptal olanlar için de bu tarz bir bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi analizlerimize geçelim. Gümüşle başlayacak olursak, gümüşte günlük grafiklerde herhangi bir değişim yok. Yükselişimiz devam ediyor. Hedefimiz 36.40-37.5 bölgesi. Bu minimum hedefimizdir. Ancak bunun şartı günlük grafiklerde uzun vadeli yatırımcılar için 30 dolar desteğinin korunması gerekiyor. 30 dolar altına inmediği sürece 36.40-37.5 hedefine doğru Yükselişler devam edecektir. Bu bölgede gene analizlerimizi güncelleyerek devam edeceğiz. Çünkü yukarıda 40-43 dolar hatta 49 dolar hedeflerimiz var. Ancak şu an için öncelikle hedefimiz 36-40, 37-50 bölgesi olacak. Buradan düşük zaman dilimlerine geçecek olursak burada da daha yakın stoplarımızı bir belirlememiz gerekiyor. Hatırlarsanız yükseliş devam ettikçe bu seviyeleri güncellememiz gerekir demiştik. Son oluşan tepeyle baktığımız zaman da aşağıda 33.68, 33.46 artık önemli bir destek bölgemiz. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte bir düzeltme sürecine girdiğimizi düşüneceğiz ve minimum 33.13, 32.96'ya kadar bu satışlar devam edecektir. Maksimum düzeltme sınırı olarak da 32.18, 31.86 bölgesi karşımıza çıkıyor. Bu bölgeye kadar olan satışlar düzeltmesini yaptı ve yükselişe devam ediyor diyeceğimiz bir süreci gösterir. 31.86 altındaki kapanışlar tekrar 30 doların önünü açacak. Ancak bakın bütün bu düşüş süreci yaşansa dahi gümüşte yükseliş bitti, bir satış trendine girdi, düşüş trendine girdi demek anlamına gelmez. Aşağıda 30 dolar korunduğu sürece en kötü ihtimal yatay bant hareketine girmiş olacağız. Daha kısa vadeli bakan, trade eden arkadaşlar içinse 34.44 ilk önemli destek bölgemiz olacak. Bunun da altında bakın geçtiğimiz iki günde burada bir konsolidasyon alanı oluştu. Bunun direnç bölgesi gene destek olarak çalışması beklenir. 34.27-34 bölgesi. 34.6 hareketlerde kısa vadeli trade eden arkadaşlar için de gene önemli bir stop bölgesi olacaktır. Burada vadenize göre ve maliyetinize göre hangi seviyeyi kullanacağınıza siz karar vereceksiniz. Risk algınız da gene burada çok önemli. Ayrıca bu seviyeler kırıldıkça kademeli olarak %20, %30 risk azaltarak da bu süreci takip edebilirsiniz. Ancak burada benim yakından takip edeceğim bölge 33.46 kırılmadığı sürece tepede yatay bantta bir konsolidasyon süreci yaşanır ve yükselişin devamı beklenir. Şimdi buradan ons altına geçecek olursak ons altında da yükseliş süreci devam ediyor. 2600 altına inmediği sürece trendin devam edeceğini konuşmuştuk. 2600 altında hareketlerde sadece bir düzeltme sürecini gösterir. Burada görünümün bozulduğunu söyleyebilmemiz için minimum aşağıda 2447'nin kırılması gerekir. Yalnız bu da bakın bir yatay bant hareketinin sinyalini verecektir bize. Burada da 2287 karşımıza çıkacak. Şu son bakın 5.
Dalga hareketinin başladığı bölge. Bu bölge korunduğu sürece hiçbir sorun yok. Altında yön yukarı diyebileceğiz. Yine son yaptığım analizden hatırlarsanız 2965-3000 dolar hedeflerimiz vardı. Bu süreçte 2447'ye kadar düzeltme hareketleri gelebilir. Ancak yukarıdaki 2965 hedefimiz, 3000 hedefimiz bu destekler korunduğu sürece gündemde olmaya devam edecek. Bu orta uzun vadeli yatırımcılar için önemli gördüğüm seviyeler. Buradan ons altının düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde ve şu yükselişin de güncellemesini yaptığımızda son analizde 2700'ün önemli olacağını, kırılması durumunda bir düzeltmeye gidileceğini söylemiştik.
Daha düşük zaman.
Son oluşan tepelerle birlikte bu seviye 2711 seviyesine güncellenmiş durumda. 2711 korunduğu sürece yükselişin devamını bekleriz. 2711 altı düzeltmenin başladığını ve 2698-2692 bölgesi minimum düzeltme sınırı, maksimum ise 2666-2658 seviyesi düzeltme sınırı olarak kabul edilir. 2658 kırılmadığı sürece 2600'lerden başlayan yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz deriz. Ancak 2658'in kırılması tekrar 2600'leri gündeme getirecektir ve bir arz talep dengelenmesiyle yatay bant hareketine girildiğini düşünürüz 2600 korunduğu sürece. Buradan platine geçecek olursak platinde önemli gördüğüm bir direnç bölgesi 1020 kırılmış durumda. Gene bu düşüş sürecinde oluşan bir direnç bölgesi 1033 de şu an için geçiliyor. Burada bu düzeltme seviyelerimizi güncelleyerek devam etmemiz gerekir. Ancak şu an için söyleyebileceğim 1000 doların altına tekrar geri gelmediği sürece platinde de yön yukarı. Son analizde bahsettiğim 1095'in önü artık açılmış durumda. Ancak 1048, 1050'de de bir ara direnç bölgesi olduğunu unutmayalım. Kısacası 1000 dolar altına inmediği sürece bir düzeltmeden dahi bahsedemediğimiz yükselişin devamını takip edeceğimizi düşünüyorum. Burada da olası bir düzeltme sürecine girilecek olursa 948-940 önemli bir destek bölgesi olacak. Bu bölgeye kadar olan satışlar düzeltme olarak kabul edilir. Sonrasında tekrar yükselişe devam ediyor deriz. Ancak 940 kırılacak olursa da tekrar 900'lerin, 895'lerin önünün açıldığı bir süreç yaşanır. Açıkçası platinde olası bu tarz geri çekilmelerde alım fırsatı olarak kullanılmalı. Sonuçta hemen hemen her analizde bahsettiğim gibi bu altın ve gümüşün yükselişine henüz katılamamış bir platin var ve geçmişte de bunu defalarca yaşadık. 4-5 ay geriden gelen hareketler olur platinde. Yeni alım yapacakların o yüzden platini değerlendirmelerini tavsiye ederim. Son olarak platinin düşük zaman dilimlerine dönüp baktığımızda 940'lardan başlayan yükseliş trendi karşımıza çıkıyor. Burada da 1016-1010 destek bölgesi kısa vadeli yatırımcılar için düzeltme sinyalinin alınacağı bir destek bölgesidir. 1010 altındaki hareketler minimum aşağıda 1003.999, bu 1000 dolar dediğimiz seviyeye doğru devam edecektir. Maksimum düzeltme sınırı ise şu bölgeyi de hemen bir belirleyelim. 972-976 bölgesine kadar devam eder. Bu maksimum düzeltme sınırıdır. Bu bölge korunduğu sürece 940'lardan başlayan yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanabilir. Platinde olası bu tarz geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ancak burada paçal alım yapmanız gerektiğini lütfen unutmayın. Tüm varlığınızla tek bir seviyeden alım yapmak beklentilerinizi karşılamayabilir. O nedenle düşüşler geldikçe paçal alım yapmak çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, değerli metallerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.